Seda da şimdi atıyor. Niye atıyorsa artık. Oyun bitti. Seda giderken attı.
Ναι, αλλά επαναπαύομαι.
Όχι, μην επαναπαύομαι.
Δεν τρέχω.
Μην επαναπαύομαι.
Birinciyi attı. İkinciyi attı. Seda at artık. At artık Seda. Yine atamadı. Atamayınca da işte atamıyor. Bize de burada devamlı atamadı demek düşüyor. Atan kazanacak Seda. Ria kazandı. Seda da şimdi atıyor. Niye atıyorsa artık. Oyun bitti. Seda giderken attı.
Nasıl atamam ben onu ya? O kadar atamadı hazır yani.
Aynen bayağı şey yaptı.
Devam edelim. Arkadaşlar
bir şey söyleyeceğim. Beni sokarsanız alırım ben kesin.
Ama Size bir şey söyleyeyim mi?
Cidden alırım.
Çok sesiniz çıkıyor.
Bak bu şey işte.
Biriniz bombeli. Bir şey anlatıyorum. Bir dakika.
Bombeli demiyorum. İleri
Bir durun, bir sakin olur musunuz? Bir şey anlatıyorum.
Dinleyin Seda.
Biriniz diyorsunuz ki bombeli at. Biriniz hızlı at. Biriniz yukarı at.
Bombeli kim dedi?
Bir sürü ses duyuyorum.
Kim dedi bombeli? Kimse bombeli değil.
Sen diyorsun ki geriden gel.
Hayır, en sonda bir adım geriye al. Daha rahat atarsın.
Bir kişi yanlışı görsün. Hiçbir şey anlamıyorum.
Ben de onu diyorum zaten.
Καλά. Το συρταρωτώ. Το συρταρωτώ μέχρι τέρμα, τέρμα, τέρμα. Πρέπει να σηκωθεί κάπως.
Γι' αυτό φωνάζει εγώ. Καλά, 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 γιατί καταλαβαίνω.
Ναι, μέχρι τέρμα το έκανα, αλλά να το σηκώσει και λίγο.
Sen Panoitis'i al.
Sen Panoitis'i al.
Patrick alsın.
Kim önce seçecek?
Ben.
Üç tane erkek seçelim.
Kyriakos sokun oyunu abi. Kyriakos sokun oyunu abicim. Atamıyor.
Tamam, sokacağım.
Atakan birinci mi seçiyor?
Birinci seçiyorum. Kabul mü?
İkinci ben mi?
Kötü, güzel, kötü atmadım.
Tamam, erkekleri seçimi verelim zaten.
Patrick'i sen sokuyorsun.
3 tane seçelim. Bir de bakın ilkinde orada sıkıntı yaşadım.
Panayotis nasıl?
Biraz da şey attım ama ikincisinde net atabilirim 3'te 3.
Ακοντιστής είναι και τα βάρη και στο γάμο του Καραγκιόζη.
Ναι.
Ωραία, άρα Να αφήσουμε τη Σουδά έξω.
Να πάρω εγώ τον Μπόρα.
Κοίταξε, Δεν ξέρουμε καθόλου.
Διαλέγουμε πρώτοι.
Παιδιά, πάμε και να την κερδίσουμε. Δεν υπάρχει λόγος.
Είμαστε σύμφωνοι.
Ναι. Πάμε.
Όλοι.
Ναι.
Πάνω.
Ναι.
Dominik'te 4-4 durum. Ve şimdi Emre Nikos'a karşı zorlu bir rakip var Emre'nin. İlk defa çıkacak. Başarılar diliyoruz. Hazır.
Hadi Emre!
Emre'nin ne yapacağı belli olmuyor gerçekten. O yüzden hani ben de sizin gibi heyecanlı Emre'yi seyrediyorum. Acaba Neler yapacak diye korkunç bir yüzü var gerçekten. Nikos gibi bir yarışmacıya karşı. Ama doğru hamlelerde bazen tecrübesizlik yaşıyor. Ve şu anda iyi gidiyor. Gerçekten mükemmel geçti burayı. En hızlı geçenlerden biri benim gördüğüm. Emre şimdi atışlarda. Emre bakalım nasıl atacak.
Yumuşak. Daha yumuşak.
Evet, şimdi atıyor. Ama yani hepsini ileri atmaz inşallah.
Demirin oradan geçirmeye çalış. Demirden geçir. Siyah yere bak. Siyah yeri geç.
Yani tam tahmin ettiğim gibi sevgili seyirciler.
Evet. Tamam.
Şimdi oldu. Şimdi attı.
Al üçünü de al gel. Üçünü de al gel. Hiç atamadı. Oğlum üçünü de al. Emre siyah demirden geçir bak.
Emre avantaj sahibi.
Bir daha.
Emre
Güzel. Bir daha aynı atış.
ikinciyi attı. Çok güzel.
Aferin.
Ve Emre kazandı.
Bravo.
Emre şovunu yaptı ve önemli bir sayı getirdi. 5-4.
Bravo Emre.
Aferin oğlum sana. Aynen böyle. Bak. Düşme! Sakin ol.
Yumuşak.
Emre atıyor. Hepsini ileri atmaz inşallah.
Al üçünü de al gel. Üçünü de al gel. Hiç atamadı.
İkinciyi attı. Çok güzel. Ve Emre kazandı.
Siyah demiri hedef alır.
Okay çok doğru söylüyor bakın.
İkisinin ortası.
Atışta siyah demir ortalayınca giriyor.
Ortalıyorsa da siyah demiri ortalamadığın zaman
Ortadan tam
Ortalıyorsun da yok, yukarısından giderse arkaya düşüyor.
Sanki vuracakmış gibi atacaksın.
Hemen üstünden silme geçecek. Benim ilk topta öyle geçiyordu da değdi demire. Bravo.
Ναι ρε. Ναι.
Όχι όλα.
Το πέταγμα ήταν διαφορετικό σε το άφημα της μπάλας.
3 στα 5.
Ήταν καλός.
3 στα 5, 3 στα 5, ήταν
Ήταν καλός.
3 στα 5 έκανε.
Μετά τα έβαλε. Αλλά δεν ήταν καλή, δεν έφυγε πολύ σωστά.
Η δύναμη μόνο ήταν, ρε.
Hadi arkadaşlar. 5-4.
Alırız.
Alacağız zaten. Dünkü atışını iyi yapanlardan biri Griakos'tu. Avantajlıyız.
Aynen, burada çok kötü attı çünkü.
Burada çok kötü attı.
Üçüncü oyunun kritiğini sonra yaparız.
Aynen öyle.
5-4 öndeyiz Dominik'te ve şimdi Büşra Afrodit'e karşı. Hazır. Dokunulmazlık oyunu 5-4 öndeyiz. Ve bu akşam konsey olmamız için hem bu oyunu hem de ekstra oyunu kazanmamız lazım. Büşra iyi geliyor.
Çok iyi Büşra.
Her şey atışlarda belli olacak. Evet, az farklı Afrodite önde.
Afroditi az farklı önde. Ve şimdi
Uzun adım, uzun adım. Evet.
başa başlar.
Çok güzel Büşra. Eller seri biraz.
Ve Afroditi atışlara başladı. Kötü atış.
Çok güzel.
İkincisi iyi gidiyor. Olmadı ama evet.
Bravo Büşra.
Afroditi de kuvvetli bir yarışmacı sevgili seyirciler.
Çok kötü atıyor.
Yani çok uzatabiliyor topu.
Sen düzelt, biraz daha düzelt.
Ve bir tane attı şimdi.
Al üçünü.
Büşra bütün topları toplamaya karar verdi.
Onu da gel. At onları.
3 topla geldi. Afroditi 3 topla geldi. Şu anda Afroditi bir tane var. Büşra'nın henüz yok.
Parmak ucundan çıkar Büşra, ileri doğru. Biraz parmak ucundan. Evet.
Afroditi 2 yaptı.
Biraz parmak ucundan çıkar.
İyi atıyor gerçekten. Afroditi 2 yaptı. Ve Afroditi kazandı. 5-5. 5-5 oldu oyun.
Çok güzel.
Afroditi bir tane var. Büşra'nın henüz yok. Afroditi 2 yaptı. İyi atıyor gerçekten. Ve Afroditi kazandı.
Haydi. 5-5.
Güzel, güzel.
Bu tarafa doğru gidiyor, anladın mı? Bileğin düz gitmedi.
Ναι, αλλά προσέχεις γιατί γλιστράει. Έχει σκόνη κάτω, άμμο, πώς το λένε. Οπότε καλή στήριξη κάτω και τραβάς, δεν σηκώνεις τόσο. Δεν είναι βαρύ.
Haydi Hikmet. Haydi Hikmet abi, haydi.
Έλα Βασίλη.
1, 2, 3.
Βασιλικός! 1, 2, 3. Ελλάς! Πάμε Βασίλη.
Hadi 1, 2, 3. Haydi Hikmet! 1, 2, 3. Haydi Hikmet! Son, 2, 3. Haydi Hikmet!
Haydi Hikmet abi.
Al gel sayıyı.
Bu oyun sende. Haydi Hikmet.
Dominik'te 5-5 durum. Evet, çok kritik sayılar bunlar. Hata şansımız yok. Ve Hikmet Vasilis'e karşı hazır. Çok hızlı geliyor. Vasilis de zaten hızlı. Ama Hikmet'in şu anda çok yüksek bir hızı var.
Çek çek.
Hikmet şimdi avantajlı.
Ανέβασε λίγο. Βασιλική, ανέβασε λίγο, πάμε.
Έλα λίγο, έλα.
Ανέβασε.
Μπράβο, μαζί είσαστε τώρα.
Πάμε, πάμε, πάμε.
Şu anda Hikmet önde.
Hikmet atış avantajı. 1, 2, mükemmel atıyor Hikmet. Şimdi kaçırdı. Vasilis bir tane attı. İkinci kıl payı girmedi. Hikmet çok avantajlı. Rüzgar da var. Ve Hikmet kazandı. Hikmet kazandı.
Fatih Kabadayı. Sana gelsin.
6-5 oldu.
Arkadaşlar diyorum. İkinci atışımda atışım daha iyi olacak diyorum. İtimat etmiyorum. Anladın mı?